Mısır'daki fuara ilk defa katılım sağlıyoruz. Çok faydalı ve efektif bir fuar olduğunu düşünüyorum. Çünkü değişik ülkelerden farklı ziyaretçilerimiz geldi ve bu bizi çok mutlu etti. Burada olmaktan dolayı son derece memnunuz. Bunun yanı sıra drone sistemimizi özellikle getirmek istedik. Çünkü ürünlerimiz arasında en çok dikkat çeken ve en çok ünlü olan drone sistemimiz. Dolayısıyla ilk tercihimiz drone sistemimizi getirmek oldu. Müşteriler bize sık sık bu konuda geri bildirimlerde bulundular ve bilgi almaya çalıştılar. Buraya aslında bomba atarlı drone'umuzu getirdik. Bomba atarlı drone'umuzu getirmemizdeki asıl faktör ilgi çekmesiydi. Özellikle silahlı dronlara karşı ilgi çok büyük. Sadece bomba atar özelliği yok. Gece operasyonlarında kullanılmak üzere aynı zamanda termal kamera da entegre edilmiş durumda. Lazer rangefinder'la da bu güçlendirilmiş durumda. Operasyonel olarak son derece ilgi çeken bir drone. Drone'umuzu Afrika ülkelerine, Endonezya'ya ve Amerika'ya daha önce ihraç ettik. Bunun dışında birçok ülkeyle de farklı anlaşmalar yapmak üzereyiz. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor.